Birazdan buraya bir hayalini gerçekleştirmek isteyen e, çiftimiz gelecek. E, hangi hayallerini gerçekleştirmek istiyorlar hep beraber öğreneceğiz. Çok şeker bir çift. Ama önce bir V T'miz var. Biraz onları tanıyalım, sonra da davet edelim.
Değerli izleyenler, yine Karadeniz yollarına düştük. Zuhal Topal'la ekibi olarak bugün Rize'deyiz. Bu V T R'de öyle bir aşk hikayesini ekranlara getireceğiz ki siz bile izlerken hayretler içinde kalacaksınız. Yanımızda annemiz var. Annemiz bize öyle şeyler anlatacak ki e, zaten enerjisi yetiyor. E, biz şimdi onu sohbete koyulacağız. Sonra yavaş yavaş sizlere bu hikayenin detaylarını sunacağız.
Benim deli oğlan ben illa da alacağım dedi. Ben de ona dedim ki oğlum askerliği oku dedim. Askerliğini yap dedim. Dinlemedi beni. Baktım beş on gün sonra bir de baktım gelinle beraber, kızıyla beraber geldi, çıktı yaylaya. Biz orada şok olduk. Çok güzel görüyorum onları da. Ben çok seviyorum çocuklarımı, gelinlerimi hepsini. Dört tane gelinim var. Merve dedi ki, anne dedi, Zuhal Topal da dedi şey dedi, bir kampanya başlatmışlar dedi. E dedim sen bilirsin kızım dedim. Ben sana zaten gelinlik giydiremedim dedim. Ondan dedim aşağı kalıyorum dedim. Üzülüyorum dedim ki gelinime gelinlik giydiremedim diye dedim.
Ee, biz e, ilkokul, ortaokul sondan e, bu yana görüşüyorduk eşimle. E, birbirimizi e, ilk başta hani arkadaş gibi ama daha sonra e, aramızda bir sevgi olduğunu hissettik. Nasıl yapayım abi hani e, o uzakta ben burada, aramızda bin üç yüz kilometre mesafe var yani. Hani sen de bilirsin e, aşk dağları deler geçer yani. <laughs> E, dayanamadık yani, aşığım abi, seviyorum o zamanlar. E, hani pişman mısın diye sorarsan o zamanlar hani pişmanlık yok da ama benim tek bir içimde bukle kalan gelinlik giydiremedim eşime. E, onunla ilgili de e, size başvurduk. Eşimden de e, Allah razı olsun, beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmadı.
Ee, iyi ki hayatıma girmiş ve bu zamana kadar gelmişiz. Şimdi kucağımda onun e, verdiği huzuru yaşıyorum. E, iki tane aşkım oldu bu şimdi. Onu yaşıyoruz beraber.
Zuhal Topal, çocuklarımı sana gönderiyorum. Seni Allah'a emanet ediyorum. Çocuklarımı da sana emanet ediyorum. Allah'a emanet olun.
O bakışını senin, bayramlık gözlerinin, çocuk gibi bakan, güneş gibi yakan, hep içimde saklasam.
Değerli izleyenler, biz bu V T R'yi işte bu güzel manzarayla bitiriyoruz. E, gerisi de canlı yayında.
Çocuk gibi bakan, güneş gibi yakan, hep içimde saklasam.
Merhaba. Hoş geldiniz. Gel gel. Asaf. Hoş geldin. Merhaba Zuhal ben. Nasılsın? Ay kuzum. Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok tatlı. Hoş geldiniz sevgili Mert ve Merve.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hikayenizi biraz anne anlattı ama biraz da sizden dinleyeceğim.
Evet.
Dinlemeden evvel de kısa bir özetle ben geçeyim.
Hı hı.
Şimdi çok küçük yaşta tanışmışlar. İlişkilerini böyle tam yedi yıl sosyal medya ve telefon üzerinden devam ettirmişler, öyle mi?
Evet. Evet.
Kısmen evet, doğru.
Kısmet. Sonra maalesef böyle bir ailelerin izni olmadan kaçaraktan falan filan böyle bir şeyler olmuş, evlenmişler.
Evet.
Ama şimdi aileler bir problem yok.
Tabii ki de evet. Bir sıkıntımız yok.
Herkes birbiriyle güzel anlaşıyor.
Evet evet.
Ye, kaç yıl oldu evleneli?
İki.
İki yıl oldu.
İki yıl oldu.
Hı hı.
Peki bir şey soracağım. E, evladınız var, Allah bağışlasın.
Evet. Hı hı.
Mutlusunuz.
Allah'a şükür.
Allah da böyle devam ettirsin bir ömür boyu inşallah.
İnşallah, inşallah, sağ olun.
İnşallah.
Birazcık anne söyledi ama seni buraya getiren ne oldu? Şimdi senden duymak istiyorum.
Beni buraya getiren e, kampanyanızı aslında gördüm. Evde annemle izliyoruz sürekli.
Evet, evet.
E, daha sonrasında hani inanamadım. Acaba hani e, ben başvursam bize de yapılabilir mi diye.
Tabii.
Ondan sonra başvurdum. E, cevap geldi.
Şimdi de buradasın.
Şu anda da buradayız.
Çok güzel.
<laughs>
Hadi bakalım. Harika. Maşallah. Kuzum. Boynum kötü olmasa alacak. Ee, şimdi o baştaki şeyi bir daha bir geçelim üstünden.
Hı hı.
Kaçarak evlenmişler ama kesinlikle tavsiye etmiyorsunuz değil mi? Biz de
Tabii ki de hayır.
Evet.
kesinlikle hiç doğru bir şey değil. Ailelerin rızası olmadan, eğitiminiz, askerliğiniz bitmeden değil mi?
Hı hı.
Ama tabii birazcık da hafif bir burukluk da oluyor.
Tabii ki illaki.
Mesela gelinlik giyememiş kızımız Merve. Ya değil mi?
Evet.
Burada bulunuş amacı da o aslında. Gelinlik giymek istiyor. Ve bunun da tabii ki sizlerin şahitliğinde milyonların gözü önünde olmasını istiyor.
Evet.
Evet.
İnşallah da bu hayalini gerçekleştireceğiz.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Asaf, gelinlik giyecek anne sana da damatlık giydireceğiz mi? Ha? Ona da bir tane ceketli pantolon takıp maşallah. Ne kadarlık?
E, on aylık.
On aylık. Neler söyleyeceksin? Hani kızımız güzel tabii. Aşık da olmuşsun.
Öyledir. Tabii ki.
Annesi sana zahmet.
Annesi al iki dakika.
Alayım.
Şimdi öncelikle kaçarak evlenmeyi kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Yürüyemiyor.
Bizim o dönemki cahilliğimize ben şu an düşündüğüm zaman aynen öyle gençlik hatasına veriyorum.
Gençlik hatası diyelim.
Şu anki hani aklım olsa kesinlikle zaten yapmazdım.
Değil mi?
Hani benim içimdeki asıl burukluk gerek manevi sebepler, ailelerin o dönemlerde aralarında sıkıntı olmasından dolayı düğün yapamadı, gelinlik giyemedi, üstüne bebeğimiz oldu, meyvemiz oldu.
Tabii tabii mutlaka olmuştur. Ya ya ya. Ay canım.
Bu yani asıl sebep bu. Eşim de başvuru yaptı.
Hadi bakalım.
Aa, çıktı, şu anda buradayız işte.
Vallahi seve seve biz de. Hayalinde nasıl bir gelinlik varsa, kendini nasıl görmek istiyorsan arkadaşlarıma lütfen anlat, zaten yardımcı olurlar. Şöyle bir gelinliğini giysin, her şey tam olsun yani.
İnşallah.
Hangi kadın istemez ki gelinlik giymek? Bak ne güzel e, aşkınızın meyvesi de var. İnşallah o da gelsin. Ne zaman yapalım bunu ya? Yarın yapalım hemen. Yarın giydirelim mi Merve'ye gelinliği?
Yapalım vallahi. <laughs> Yapalım.
Yaparız. Asaf'ı almak isteyen çok. İnşallah hayırlısıyla bu hayalinizi gerçekleştireceğiz. Çok mutlu olduk biz. Anneye de buradan hürmetlerimi yolluyorum.
İnşallah.
Kendisi çünkü demiş Zuhal Topal gönderiyorum size diye. <laughs> Hiç merak etme teyzeciğim, inşallah Allah'ın izniyle. Gelsinler ama onlar da keşke. Burada seyretseler canlı canlı.
Ya o gelemiyor aslında. Gelmek
Gelemiyor mu?
Aha.
istiyordu da. Çünkü hiç kaçırmıyor böyle programınızı.
Ay canım sağ olsun.
Dörtte başlıyor, oturuyor. Hiç işi, işi varsa bile dışarıda bile her yerde izliyor
Ay. Ay öperim ellerinden.
İşi gücü bırakıp sizi izliyor,
yani.
İşi gücü
evet.
<laughs> Beni de alıştırdı.
bırakıp.
Ben normalde izlemezdim.
Hı?
Beni de alıştırdı. Ben de artık müptelası oldum.
Seni de alıştır. İyi yapmışsın.
<laughs>
Bak seyrettiğiniz programda şimdi gelinlik giyip inşallah milyonların huzurunda.
Evet, inşallah.
Vallahi aşkta işte engel tanımıyor yani bir şekilde, değil mi? Aşık olunca da
Evet.
Yani hiçbir şey dinlemiyor.
bazen. Peki.
Yani ne cahillik ne bir şey.
Evet ama inşallah sonu güzel olmuş.
Evet.
İnşallah da devamı da böyle olacak. Yarın sevgili Merve burada gelinliğini giyecek.
İnşallah.
Mert'e de damatlık giydireceğiz tabii ki. <laughs> Asaf da burada olacak. Asaf da gelsin, ona da bir smoking giydirelim. Hayırlısıyla onların da hayalini gerçekleştirelim. Diğer çiftlerimizde olduğu gibi alkışlarla uğurluyorum. Çok mutlu oldum
Teşekkür
Teşekkür
sizleri tanıdığıma.
ediyorum.
ediyorum.
Yarın görüşeceğiz.
İnşallah.
Teşekkürler.
Asaf, makyajlıyım, öpmüyorum. Bir kokladım <laughs> maşallah sübhanallah. Alkışlarla uğurlayalım çiftimizi.
Teşekkür ediyorum.
Yarın görüşeceğiz.
Teşekkürler.
Canım benim, öpüyorum sizi.
Sağ olun.